Sizi de kaydedelim.
Biyoçeşitliliğin doğal yaşam için önemi.
Ada, balıkları gördün mü? Ne kadar güzel görünüyorlar değil mi?
Evet Ege, baksana bazıları hala canlı.
Ne kadar çok balık çeşidi var değil mi?
Evet Ege, hamsi, levrek, palamut.
Lüfer, istavrit, mezgit.
Bu kadar çok balık türünün aynı denizde yaşayabiliyor olması ne kadar ilginç değil mi?
Denizlerde
Tabii bu saydığı kadar değil, çok daha fazlasının olduğunu biliyorsunuz. Bunlar hepinizin bildiği. Bir de bilmediklerimiz var. Yeni yeni çıkanlar var. Mesela duymuşsunuzdur diye düşünüyorum. Akdeniz'e kadar gelen bir balon balığından bahsediliyor. Zehirli bir balık ondan sonra.
Evet öğretmenim.
Evet öğretmenim.
Hatta bu sene Antalya'ya gidenlere ayakkabıyla denize girin deniyor. Belki girenleriniz de vardır aslında, böyle sandalet gibi ayakkabılar var. Özel veya ayağa geçirilen böyle nasıl diyelim çetik gibi naylonlar var böyle. Öyle giyilmesi tavsiye ediliyor sanırım. Devam edeyim.
Sadece balıklar değil, birçok bitki ve diğer canlı türü de yaşıyor.
Biz insanlar da birçok canlı türüyle iç içe yaşıyoruz Ege. Yaşadığımız ortamda birçok bitki ve hayvan türü bulunuyor.
Sadece bitkiler ve hayvanlar değil, mantarlar ve gözle göremediğimiz mikroorganizmalar da var.
Bunları daha önceki üniteden biliyoruz, değil mi? Hatırlıyoruz.
Evet.
Tamam.
Yaşadığımız çevrede ne kadar çok canlı türü var değil mi?
Bu canlılar hem birbirleriyle hem de çevreyle uyumlu bir şekilde yaşamalarını devam ettirebiliyor.
Düşünelim, tartışalım.
Yaşadığınız ortamdaki canlı türlerini sayabilir misiniz?
Burada sayacağımız örnek sayısı oldukça fazla olacaktır, değil mi?
Evet öğretmenim.
Evet. Burada canlı sayısı, işte bizim konu başlığımızı görüyorsunuzdur. Biyoçeşitliliğin doğal yaşam için öneminden bahsediyoruz. Yani buradaki biyoçeşitlilik derken şunu kastediyor. Biyo canlı demek, çeşitlilik zaten ne anlama geldiği belli. Az önce söylediğimiz gibi denizde sadece balıklar değil, efendim deniz yıldızı ve bitkiler de yaşıyor.
Hocam, bir şey sorabilir miyim?
Bir cümlemi tamamlayayım. Ve karada da mikroskopik canlılar, mantarlar gibi diğer canlılarla beraber bir yaşam alanının içindeyiz biz. Yani sadece bize ait değil, sadece bizim yaşadığımız bir alan değil, binlerce diyebileceğimiz, hatta belki milyonlarca diyebileceğimiz küçük veya büyük, irili veya ufaklı birçok canlıyla beraber hayatı sürdürüyoruz diyeyim. Buyur, kim konuşmak istedi?
Hocam peki biyografi de hayvanları inceleyen bir şey mi?
Hayır, biyografinin bununla alakası yok. Hayvanları inceleyen bilim dalı zooloji. Zoo kelimesi İngilizceden biliyorsunuzdur. O yüzden buradaki biyografi bir insanın kendi hayatını anlatan yazı dizisidir. Basitçe öyle söyleyebilirim Doğa. Hiç bu konuyla alakası yok. Tamam.
İkinci videoya geçiyorum. Önce onun paylaşımını yapayım.
Bir bölgede yaşayan canlı türlerinin sayı ve çeşit bakımından zenginliğine biyoçeşitlilik denir.
Neden ses gelmedi? Bir daha deneyeyim.
Yaşayan canlı türlerinin
Bir bölgede çeşit bakımından zenginliğine biyoçeşitlilik denir. Bir bölgede ne kadar fazla bitki, hayvan ve diğer canlı türü yaşıyorsa, o bölge biyoçeşitlilik bakımından o kadar zengin olarak değerlendirilir.
Sadece bakın bitki demedi, hayvan demedi, diğer canlı demedi. Yani buna şöyle düşünebilirsiniz. İsterseniz omurgalı, omurgasız hayvanlar ya da kısaca bitkiler, hayvanlar, mantarlar, mikroskobik canlıların sayısı arttıkça biyoçeşitlilik de artıyor diyebilirim. Tamam mıdır bu noktada?
Öğretmenim bir şey sorabilir miyim?
Sor Aliye.
Şimdi koronavirüsü hani çıkartan böyle COVID-19 mikroskobik canlısı o mesela ülkelerde biyoçeşitliliği arttırdı mı?
<laughs> Şu anda hastalık yaptığına göre ölüme sebep olduğu için azaltıyordur diyebilirim. Ancak gelecekte bu mutasyon kelimesini duyuyorsunuzdur. 8. sınıfta işleyeceğiz daha çok. Mutasyonla beraber belki arttırabilirdi. Yani şöyle söyleyeyim. Hani içimizden hastalığı geçirenler veya hastalığı hafif atlatanlar burada biyoçeşitliliği arttırmış demektir. Tamam.
Tamam öğretmenim, teşekkür ederim.
Düşün yani bir canlı hastalanıyor, biri hastalanmıyorsa iki tane tür ortaya çıkmış demektir. Bu da biyoçeşitliliğin artması anlamına gelir basitçe senin sorduğun tarzda.
Teşekkür ederim.
Bu arada ekranda resimleri görüyorsunuz. Buradaki en güzel, en can alıcı hayvan hangisi?
Ceylan.
Ceylan.
Bu resimde ben ceylan göremedim. Siz nerede görüyorsunuz?
Öğretmenim bizde 0.0.
Öğretmenim siz başka yeri paylaşın. Ama başka
Öğretmenim o antilop. Antilop öğretmenim o.
Özür dilerim. Sizde dondu herhalde. Durun, durun, durun. Sizde neresi?
Öğretmenim böyle yeşil ormanlık
Hocam bize sadece ceylan.
Özür dilerim. Durun, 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 durun.
bir tane ceylan var.
Videoyu paylaşılmamış. Sıkıntı var. Üçüncü videonun ekranı kalmış benim telefonumda da. Ben videoyu başa alayım. <coughs> Pardon. Görüntü yansımadı.
Bir bölgede yaşayan canlı türlerinin sayı ve çeşit bakımından
O yüzden ceylan deyince iyi ki sormuşum. Daha ilerlemeden nerede hata olduğunu, daha doğrusu eksiğimiz gördük diyelim.
Öğretmenim bir de bize ses de gelmedi.
Tamam, tamam. Ben de keşke söyleseydiniz. Uyanmadım. Ben daha doğrusu ekrandaki paylaşılmış, yapılmış gibi görünüyordu. O yüzden. Telefondan ses geldi bana. O yüzden size gelmiş olur diye düşündüm. Şimdi anlayacaksınızdır.
Bir bölgede yaşayan canlı türlerinin sayı ve çeşit bakımından zenginliğine biyoçeşitlilik denir.
Bir bölgede
Bir bölgede ne kadar
Burada görüyorsunuz. At, timsah, fil.
fazla bitki, hayvan ve diğer canlı türü yaşıyorsa, o bölge biyoçeşitlilik bakımından o kadar zengin olarak değerlendirilir.
Bunları biliyor musun?
Dünyada toplam ne kadar canlı vardır dersiniz? Canlıların sayısı ve çeşitliliği o kadar çok ki bilim insanları bile dünyada tam olarak kaç canlı türü olduğunu henüz söyleyemiyor. Bu sayının 14 milyon olduğu tahmin ediliyor ve
Bakın bu tür sadece sayı, yani 14 milyon canlı yaşıyor demiyorum. 14 milyon farklı tür yaşıyor. Ve inanın ki her günde, daha doğrusu her gün demeyeyim de hala da yeni bir hayvan, yeni bir bitki türü ortaya çıkabiliyor. Geçtiğimiz bir yıl içerisinde Türkiye'de, ben basında da duydum, birkaç tane böyle bitki türünün keşfedilip profesörün verdiği isimle adlandırılıyor. Kim bulursa bitkiyi arkadaşlar, o da isim verme hakkına sahip oluyor. Literatüre öyle yerleşiyor.
Öğretmenim bir şey söyleyebilir miyim bir de?
Evet Miray.
Bir de yani daha yani buna bir imkan veremem ama yani daha bizim bence keşfetmediğimiz hatta denizlerde bazı canlılar falan olabiliyor. Çünkü bazı balta girmemiş ormanlar var biliyorsunuz. Yani bazen ya orada belki keşfedemediğimiz bazı kuşlar veya bazı canlılar da olabilir.
Evet. Aynen. Doğa geniş. Yani Türkiye'nin toprak parçası bile geniş olduğu için insanlardan uzak olan yerlerde daha çok canlı olabiliyor.
Tam imkan vermiyorum.
Doğru söylüyorsun. Hatta şöyle bir durumu yaşadınız mı, takip ettiniz mi bilmiyorum ama geçen sene Mart ayının sonundan itibaren, daha doğrusu Mart'ın 14'ünden itibaren nasıl evlere hapsolduysak, sokağa çıkma yasağı nasıl bizi tam karantinaya uğradıysak, doğada birçok ne diyelim güvenlik kamerasına doğada Türkiye'de belki de hiç uzun yıllardan beri görülmemiş hayvan türlerinin geldiği, ne bileyim yemek için şehre indiği görüldü. Bunlar doğayı bizim zarar verdiğimizin bence bir göstergesi. Çünkü hayvanları korkutuyoruz, yaşam alanlarını ele geçiriyoruz. Bu yüzden de onlar kendilerini çok daha farklı yerlerde saklıyorlar düşünebiliriz. Doğru söylüyorsun. Videoyu devam ettireyim.
bunlardan yalnızca 1.7 milyon tür tanımlanabilmiş durumda. Tanımlanabilmiş türler arasında 300 binden fazla bitki, yaklaşık 1 milyon böcek, 25 bin balık, 7800 sürüngen, 4700 çift yaşamlı,
Biz çift yaşamlı derken yani aklımıza örnek veriyorum işte kurbağa geliyor, ipek böceği geliyor. Ama bakın 4500 çift yaşamlı var. Yani hem suda hem de karada yaşayabilecek, daha doğrusu başkalaşım geçirip. Fazla bir rakam.
9700 kuş ve 4600 memeli türü bulunuyor. Geri kalanları ise mantarlar, su yosunları ve mikroorganizmalar. Daha da keşfedilecek birçok canlı türü var.
Tekrar diyorum, 14 milyonun sadece 1.7 milyonunu tanımlamışız. Bu da daha hala senin de söylediğin gibi az önce alacağımız yol var.
Düşünelim, tartışalım. Düşünelim, tartışalım.
Son video yansıdı mı? Şimdi yansıdı. Devam ediyorum.
Düşünelim, tartışalım.
Bu sefer de ses gelmiyor galiba ama.
Sizce bir bölgenin hangi özellikleri o bölgedeki biyoçeşitliliği etkiler?
Allah Allah. Bugün ne yaşıyorum böyle?
Öğretmenim görüntü var ama ses yok.
Gelmedi. Farkındayım. Telefonumdan gelmiyor. Ben de görüyorum.
Daha
Daha
Baştan
fazladır.
fazladır.
paylaşacağım.
Bu farklılık o bölgedeki
Bu farklılık o faktörlerden kaynaklanmaktadır.
Allah Allah. Geç geldi. Değil mi?
Su, sıcaklık, ışık, nem, toprak, hava, rüzgar ve iklim gibi cansız
Size de geldi mi?
Son anda geldi biraz.
faktörler biyoçeşitliliği etkilemektedir.
Hı hı. Şimdi bilgisayar niye kasıyor acaba ya?
Örneğin bol yağış alan ılıman bölgelerde çok fazla bitki türü, mikroskobik canlı ve mantar türleri vardır.
Kayıt yaptığım için mi acaba?
Bitki türünün çok olması ot yiyerek beslenen hayvan türü.
Önce gelmesini bekliyorum. Paylaşayım. Arka arkaya hazırlıyordum normalde.
Düşünelim, tartışalım.
Sizce bir bölgenin hangi özellikleri o bölgedeki biyoçeşitliliği etkiler?
Her bölgenin sahip olduğu biyoçeşitlilik birbirinden farklılık gösterir.
Sizce ne etkiler? Yani aslında güzel bir örneğini az önce kim konuşmuştu? Miray konuşmuştu sanırım. Miray söyledi.
Evet öğretmenim.
Yani sizce biyolojik çeşitliliği, bir bölgedeki biyolojik çeşitliliği ne etkiler?
Öğretmenim bitki yapısı etkiler.
Bitki yapısı etkiler, doğru.
İklimi etkiler.
İklim etkiler, doğru.
İklimi etkiler.
Örnek veriyorum. Çölde mi biyolojik çeşitlilik daha zengindir yoksa ormanda mı?
Öğretmenim tabii ki ormanda.
Tabii ki ormanda öğretmenim.
Tabii ki ormanda.
Öğretmenim ormanda daha fazladır.
Peki okyanusta mı daha zengindir, denizde mi?
Okyanus.
Öğretmenim okyanusta daha zengin.
Okyanusta. Yani yaşam alanı büyüyünce, genişleyince etkisi de artacaktır. Dediğiniz gibi de orman dediğimizde uygun olan deriz. Ormanlık çöller belki çok daha geniş bir yer kaplıyor ama yaşam için uygun olmadığı için bu sefer de ormanı söylüyoruz. Hatta ormanda saklanabilecek yerler de var. Bu da biyoçeşitliliği arttırıyor.
Devam ettik.
Gösterir. Örneğin okyanustaki biyoçeşitlilik, çöldeki biyoçeşitlilikten daha fazladır. Bu farklılık o bölgedeki cansız faktörlerden kaynaklanmaktadır. Su, sıcaklık, ışık, nem, toprak, hava, rüzgar ve iklim gibi cansız faktörler biyoçeşitliliği etkilemektedir.
Bakın bunlara cansız faktör diyor ve bunlar hani oradaki yaşanacak hayvanları belirliyor. Şimdi bunlar eğer ki örnek veriyorum toprak, hava, rüzgar, iklim her yerde var. Çeşit değişik olsa da hani toprağın yapısı değişik olabilir. Hava şartları farklı olabilir. Örnek veriyorum Türkiye'de aklıma gelen Rize diyelim ki her kış Karadeniz yağmur oluyor diyebiliriz. O yüzden oranın iklimi biraz daha veya iklim demeyeyim de bitki örtüsü daha yeşil, daha geniş diyebilir miyim? Çeşitli diyelim daha doğrusu.
Evet öğretmenim.
Ama örnek veriyorum her yerde su var az veya çok. Sıcaklık her yerde var. Güneş ışığı her yerde var. Nem de var. Ama burada tekrar diyorum su ve sıcaklık bir yerlerde az veya çok, nem bir yerlerde az veya çok olarak işte canlının yaşayacağı alanı değiştiriyor diyebilirim. Hatta aslında ülkemizde de dikkat ederseniz yani nasıl anlatalım? Bu şartları uygun olan yerlerde insan sayısı da fazla. Türkiye'nin
Öğretmenim mesela İstanbul.
Evet İstanbul ya da tam tersi diğer taraftan bahsedelim Hakkari.
Olan.
Yani soğuk olduğu için oradaki yaşayan insan sayısı daha az. Yani belki takip etmişsinizdir. Bugün belki güncellenecek deniyor ama renk olarak güncellenir bilmiyorum Covid dolayısıyla. Hani Covid'in belki duyuyorsunuzdur bir mavi, sarı, turuncu ve kırmızı bir haritası var. İlk etapta gördünüz mü bilmiyorum. Doğu Anadolu'da birçok il maviydi. Neden? Aslında soğuktu. Kar yağışı vardı. İnsanlar evlerine hapisti. O yüzden yayılmıyordu hastalık ama sonradan onlar da hava düzelince onlar da hastalık birden arttı diyebilirim. Ne söyledin İrem? Bir şey söyledin ama mikrofon kapalıyken bir şey söyledin sanki.
Öğretmenim sadece son baktığımda sadece bir şehirde mavi gözüküyordu.
Aynen, sanırım Şırnak'ta o da.
Evet.
Devam ediyorum.
Etkilemektedir. Örneğin bol yağış alan ılıman bölgelerde çok fazla bitki türü, mikroskobik canlı ve mantar türleri vardır. Bitki türünün çok olması, ot yiyerek beslenen hayvan türünün de çok olmasını sağlar. Ot
Bitkiyle beslenen bu ot yiyen hayvanlara genel olarak ne ad veriyoruz?
Otobur.
Otobur öğretmenim.
Ot obur ya da otçul diyoruz.
Uçul.
Güzel.
yiyerek beslenen hayvan çeşidinin fazla olması, o bölgede et yiyerek beslenen hayvan çeşidinin fazla olmasını sağlar. Bu durum
Aynı resimde de gördüğümüz gibi bu sefer en sağda da et yiyen bahsediyor. Bu sefer de biz bunlara ne diyoruz?
Etçil öğretmenim.
Etçil diyoruz. Güzel. Şimdi burada oklarla ilgili biraz 8. sınıf konusu ama çok rahat cevap vereceksiniz. Düşünün ki bu ormanlık alanda, hani resim ormanlık alan olduğu için söylüyorum. Geyik sayısı fazla olursa, artarsa buradaki aslan sayısı da nasıl değişir?
Öğretmenim artar.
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 Çünkü aslan da besin bulabileceği için artacaktır. Bu da doğanın hani biyolojik çeşitliliğinde, daha doğrusu canlı sayısının artması demektir diyebilirim. Güzel bir şey. Birileri bir şey söylemek istedi galiba. Kimdir? Nedir?
Öğretmenim ben bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Öğretmenim ama şöyle bir şey var. Öğretmenim aslanlardan önce maalesef biz insanlar daha çok da avcılar geyikleri işte avladıkları için hem aslanlar yemek bulamıyorlar, onların türleri azalıyor hem de ceylanların.
Doğru. Şimdi arkadaşınıza bir dakika mesaj yazmaya çalışıyorum.
Öğretmenim bir şey diyebilir miyim?
Sizin sınıftan zannettim ama diğer sınıftanmış. Buyur söyle.
Öğretmenim hani bir önceki videoda mı ne tam hatırlamıyorum demişti 14 milyon çeşit varmış. Mesela kedileri tek tek sayarak mı bulmuş bunu yoksa kediler işte bir olarak.
Cins dediğinde, tür dediğinde kedileri tek grup alıyor ama cins dediğinde ayrı ayrı grup alıyor. Orada tür diyordu sanırım, kedileri tek bir grup olarak almış.
Öğretmenim bir de bu kedilerin cinsleri falan yani bazıların yani çoğu desem bu ya şimdi nasıl diyeceğim ben bunu? Bazı türleri yani yok bunların DNA'larıyla falan mı şey yapıyorlar? Mesela çoğu köpekte falan böyle.
DNA'lar oynama değil, doğada şimdiye kadar kendinden oldukları için kendi DNA'ları kendileri farklı diyelim. O noktada DNA'yı ne kadar biliyorsunuz bilmiyorum, 8. sınıf yine konusu. Hani şifrelerdir. İnsanlar bu şifreleri DNA'lar oynadığında hani kötü sonuçlar doğabilir. Siz iyi huylu bir hayvan üretmeye çalışırken kötü huylu bir canavar da üretmiş olabilirsiniz. O yüzden kesinlikle etik değil. O sıkıntılı bir nokta. İzninizle devam edeyim.
Bu durumda bu bölgedeki biyoçeşitliliğin zengin olduğu söylenebilir.
Üçüncü video. İnşallah dördüncü videoyu sağlıklı bir şekilde açabilirim. Önce bakalım görüntü gelecek mi?
Düşünelim, tartışalım.
Benim telefonuma bile görüntü gelmiyor. Sizi hiç düşünemiyorum, yan yanayım. Şimdi geldi galiba. Bakalım ses gelecek mi?
Evet. Geldi. Öğretmenim.
Düşünelim, tartışalım.
Ses de geldi.
Bir ekosistemdeki biyoçeşitliliğin fazla veya az olmasının insanlara ve diğer canlılara ne gibi faydaları olabilir? Bir bölgedeki bitki ve hayvan türlerinin çok olmasının insan hayatına birçok olumlu etkisi bulunmaktadır. Biz insanlar bitki ve hayvan türlerinden tarımda, hayvancılıkta, eczacılıkta, tıpta, ormancılıkta, balıkçılıkta, sanayide ve daha birçok alanda faydalanırız.
Yani burada sormak istediğiniz var mı bilmiyorum. Bunların hepsinde yararlandığımızı biliyorsunuzdur. Bilmediğimiz, sormak istediğiniz bir yön var mı?
Tarım.
Alan. Tarım. Tarımda nasıl soracaksın? Orada mesela buğday resmi var. O buğday olmasa sen, örnek veriyorum, yarın sofrana iftar vakti bir pide gelmeyecek. Ekmek gelmeyecek. Özellikle yarın söylüyorum, hani Ramazan başladığı için. Yani insanların Ramazan'daki en büyük heveslerinden biri sıcak bir pide yemek değil midir iftarda?
Evet.
Yani oradaki belki de hafta sonudur bilmiyorum, evde hapis kaldık diyelim ondan sonra. Belki de anneniz fırında bir kek yapması tarım sayesinde. Eğer hafta sonu bir yumurta yediysen, süt içtiysen, ne bileyim bir tavuk veya inek eti yediysen bu da hayvancılık sayesinde. Eczacılık belki her gün işimize yaramayabilir ama eczacılık şimdi Covid aşısının üretilmesi veya ilaçların üretilmesi, hatta hani burada hem tarıma hem de eczacılığa girer belki diyeceğim ama doğada elde edilen bitkilerden üretilen çaylar da var. Tıp zaten eczacılık dolayısıyla ilaç üretiminde kullanılıyor. Ormandan ne bileyim ilk önce kağıt yapımında kullanırız, karton yapımında kullanırız, evimizdeki mobilyaların yapımında kullanırız gibi örnekler verebilirim. Balıkçılığı zaten en başta konuştuk, yediğimiz için söylemeye gerek yok. Sanayi dediğimizde kullandığımız her şeyi sanayide üretiyoruz. Yani üzerindeki şu andaki tişörtü de, gözlük kullananların Aras'ın gözündeki gözlük de, ondan sonra efendim arabamızın çalışması, arabamızın üretimi, arabanın içindeki benzinin, mazotun üretimi de sanayi sayesinde. Tekstilde zaten az önce yine tarımdan ve ormancılıktan bahsetmiştim. Üzerindeki kıyafetler tekstil sayesinde üretiliyor diyebilirim. İlerledim.
Bitkiler fotosentez yaparak besin ve oksijen üreten
Burada 8. sınıflarda benzer yerdeyim arkadaşlar. Bitkiler fotosentez yapıyor. Bitkiler fotosentez yaparak kendi besin ve oksijen ihtiyaçlarını karşılıyor. Burada dikkat edin, besin ve oksijen üretiyor. Aslında bu besin ve oksijeni sadece kendileri için üretmiyor. Kimin için üretiyorlar?
Öğretmenim diğer
Tüm canlılar için.
Tüm canlılar için. Hani kabaca şöyle söyleyebilirim. Bizim için üretiyorlar. Eğer ki bitkiler fotosentez yapmasaydı ben de yaşayamazdım. Hani bu sahip olduğumuz hayvanlar da yaşayamazdı. Evinde hani kedisi köpeği olan arkadaşlar için de konuşuyorum. Devam ediyorum.
Burada aslında bir şey soracağım. 8. sınıflardaki bilgilerde eksik geliyor. Daha doğrusu burada eksik öğreniyoruz diyelim ki. Bu da şeye eksik öğrenme demeyeyim de aslında hani az veriyoruz ki aklımız karışmasın. Bitkiler sizce fotosentezi ne zaman yapar?
Gündüzleri öğretmenim.
Söyle Aliye.
Öğretmenim,
Gündüzleri.
Bir saniye Aliye.
öğretmenim gündüzleri farklı, geceleri başka diyebiliyorum. Farklı diyebiliyorum. Hani karbondioksit gazı
Gündüz fotosentez yapar mı?
yani yapar herhalde öğretmenim.
Yapar. Gece yapar mı?
Evet, yapabilir.
Yapar.
Nasıl yapar gece?
Yapmaz öğretmenim öğretmenim yapmaz oksijen.
Öğretmenim bir şey söyleyebilir
Mehmetcan bir dakika cevap veririm. Mehmetcan'dı galiba o ses. Aliye gece fotosentez yapar mı?
Evet öğretmenim.
miyim? Öğretmenim geceleri karbondioksit verip oksijen alıyor diye biliyordum ben bu sefer de.
Peki Mehmetcan'dı galiba. Buyursun.
Öğretmenim geceleri karbondioksit üretir.
Geceleri karbondioksit üretir. Ben şöyle hani dediğim gibi bilmek zorunda değilsiniz ama bitkiler yapay ışıkta da fotosentez yapabiliyor. Bakın yapıyor demiyorum. Yapabiliyor. Örnek veriyorum. Misafir odamda benim şu anda bulunduğum odada çiçek var. Orkide çiçekleri var. Bu orkide çiçekleri biz gece televizyon seyrederken, çalışırken, yani hepimizin evindeki ortamdır bilmiyorum. Yani şu anda örnek veriyorum bizim misafir odasında şu anda benim çalışma masam. Oğlum kendi odasında çalıştığı için ona uzak olmak için ben misafir odasında çalışıyorum ve odada şu anda bitki var. Bu bitki gece ışık aldığı için ben hani ışığı yaktığım için karanlık bir ortamda çalışmadığım için ışık açtığım için beyaz bir ışık kullanıyorum. Floresan gibi düşünebilirsiniz ama ben led ışık kullanıyorum. Biliyorsunuzdur ne olduğunu ekonomik ampullerden. Bu ışıkta da fotosentez yapabilir ama daha az yapar. Onu söyleyeyim. Yani gündüz fotosentez yapar kelimesinin sebebi güneş ışığından dolayı gündüz kelimesi ağzımıza yapışmış durumdadır. Ama yapay ışıkta gecede yapılıyor.
Canlılardır.
Öğretmenim peki solunum yapar mı?
Bitkilerin ürettiği besin ve
Solunumu 24 saat boyunca yapar Ebrar. Bitki ve bütün canlılar daha doğrusu 24 saat boyunca solunum yapar. Anlaştık.
Anlaştık.
Buyur Aliye.
Öğretmenim şimdi bitkiler tüm canlılar için oksijen üretiyor demiştik ya. Şimdi balıklar suda yaşıyor.
Yosunlar var.
Evet.
Planktonlar var. Planktonlar dediğimiz canlılar, onun resmini size bugün paylaşırım. Aslında doğadaki tüm oksijenin çoğunu denizde yaşayan mikroskobik planktonlar üretiyor.
Öğretmenim bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Pekala. Teşekkür ederim.
Öğretmenim çok alakasız ama şey Sünger Bob'ta bir tane plankton vardı öğretmenim. O bununla bağlantılı mı?
Sünger Bob karakteri biliyorum ama planktonu hiç hatırlamıyorum inan ki. Ama plankton diyorsa suda yaşayan bir canlı olarak evet daha çok oksijen ve fotosentez yapıp bitkiler gibi oksijen üretiyor diyebilirim. Arkadaşlar videoyu tamamlayayım, bir ara verelim diyeceğim.
Öğretmenim bir de bir şey sorabilir miyim?
Bir durun. Siz sordukça ben süreyi geçiriyorum. Hatta bir dakika kadar geçti. Gerekirse bir mola vereyim. Gelince konuşalım. Olur mu?